Neyse. ANG muhabbetini anlatayım. <laughs> Ankara gücü. <laughs> ANG Ankara gücü dedi adamı. <laughs> ANG muhabbeti şöyle. Moruk biz o aralar Discord şu bu hiçbir şey yok. Skype var, tamam mı? Bu GTA 5 komik anlar çektiğimiz zamanlar. Enes Batur, ben, Mervan filan. O tayfa işte. Vales. Vales var mıydı? Vales yoktu. Vales sonradan geldi. Baturay. Vales o zamanlar yoktu bizim çektiğimizde. Neyse. ANG şu şekilde kuruldu. Anlatıyorum zaten. Dur oğlum, sorup durmayın chatte. Bir gün sabah Skype'a girdim ben. Bizim o konuşma hep açıktı arkadaşlar. Sabah uyanan tık diye Muhammed vardı aynen. Mervan'la Muhammed aynı kanaldaydı o zamanlar. Forever Gamers diye. Skype'tan aramaya basardı, katılırdı. Diğerleri de girince girerdi Skype konuşmasına. Bir gün buyurun. Çay molası. Teşekkür ederim. Bir gün sabah Skype'a girdim. Tamam mı? Skype'ta Enes var sadece. Enes'im ne yaptın dedim. O iyiyim Nalkıran, sen ne yaptın dedi. Ben de iyiyim dedim. Yeni uyandım, ne yapıyorsun amına koyayım burada dedim. Takılıyorum amına koyayım dedi. Peki dedim. Tam olarak böyle geçti konuşma. Dedi ki Enes, seni NDNG'ye alalım mı dedi. Ben de dedim ki geri zekalı ben. Enes'cim dedim, ben ANG diye bir grup ekip kuracağım dedim. O yüzden NDNG Deniz olamam dedim. O da tamam dedi. Ben de tamam dedim. Küstün mü lan dedim. Yok dedi. Sen kaybedersin dedi. Harbiden ben kaybettim. Neyse sonra ANG diye, ANG bu arada Ankara'nın kısaltması. ANG diye bir ekip kurduk. Şu an ANG'deki herkes OnlyFans açtı. Oradan devam ediyoruz çalışmalarımıza arkadaşlar. Abone olursanız oradan seviniriz. Yok, herkes iş güç sahibi oldu arkadaşlar. Bizim Erhan, Utku, Canberk. Amcıklar bir YouTube yapamadı moruk. Hepsi çalışıyor şimdi, iş güç. Öyle. Böyle bir olay arkadaşlar. Hayatımın hatasını <laughs> yaptığım bir gün. <laughs> İşte NDNG Nalki. Eski videoları silmedim ya. Kanalım gitti benim. Eski kanalım. 35 bin aboneli diyorum değil mi? Oğlum o çok güzeldi algoritması ya. Çok güzel ilerliyordu. Sonra bu açtığım var. 3-4 tane daha kanal açtım ben. Tamam mı? Sonra onların da şifrelerini unuttum. Maillerin şeylerini. En son işte bu şeyi açtım. Şu anki. Hatta bunda bir ara vlog falan çekiyordum lan.